Merhaba arkadaşlar, ben Sezar. Bu videoda elmas kesim küp, şöyle garip bir küp, şöyle dönüyor falan. Bunun nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu küpte normal renkler var. İşte beyaz, mavi, kırmızı, sarı, yeşil, turuncu. En altta da zeminde gri var. Bunu tabii çözerken 3x3 algoritmalarını kullanarak çözmeye çalışacağız. Çünkü benzer şeyler var ama parça sayısı çok fazla bunda. Biraz kafa karıştırabiliyor. Biz çözerken bir renk belirleyeceğiz. Oradan başlayacağız. Yine bittiği zaman da şöyle üst tarafı sivri, piramit gibi, elmas kesim gibi şöyle değişik bir şekil ortaya çıkacak. Karıştırınca bayağı bir karışık gözüküyor. Alt zeminde gri var. Diğer renkler zaten klasik. Şöyle uçlara doğru sivrileşiyor. Ama görüntüsü güzel. Fena değil. Biraz uğraştırıyor sadece. Biz de uğraşabiliriz tabii çözerken. Diğer renkleri güzel. Şöyle duruyor falan. Böyle bir küp. Bunu nasıl çözdüğünü anlatmaya çalışacağız. Önce bunu bir karıştıralım. Şimdi karıştırmadan önce şöyle bir bakalım. Burada şöyle çözeceğimize göre, yani sağ sol burası, işte ön burası, arka burası. O halde artıyı yaparken beyazdan başlarsak bu şekilde başlayacağız. Beyaz ne bu? Beyaz turuncu ve beyaz mavi karşılıklı. Burada da beyaz mavi var.
Don't touch that dial because you are locked with DJ Tarkan.
Burada da beyaz turuncu var. Bunlar karşılıklı. Artı burası olacak. Köşe parçası da bir köşe parçası bu. Bir köşe parçası şu sivri olan. Bir köşe parçası turuncu, bir köşe parçası beyaz. Yani beyaz, turuncu, mavi. Köşe parçası tek renk olarak. Bunlar tek renk çünkü. Bu da karışık bir renk. Yani karışık renk dediğim bu da köşe parçası ama beyaz, mavi, kırmızı, sarı, yeşil ve turuncu. Bütün renklerden oluşan bir köşe parçası. Bunları aklımızda tutarak yapmaya çalışırsak daha iyi olur. Çünkü parçaları bulmak bayağı bir zor oluyor. Biz ilk önce artıdan başlayacağız. Sonra köşelerden veya önce köşelerden sonra artıdan. Yani duruma göre. Alttakilerle de eşleştireceğiz tabii. Burada mavi varsa burada da mavi. Bu artının ucu turuncu beyazsa burada da turuncu olması gerekiyor. Buna göre yaparsak 3x3'e bayağı bir benzer bir küp. Yani çözümü aynı zaten. Ama parçaları bulmak dediğim gibi biraz kafa karıştırabiliyor.
Şimdi bunu bir karıştıralım. Bunu çözmeye çalışalım. Altı da gri olacak. Zemin olarak tek renk gri. Şöyle dikey olarak durduğu zaman tabi. Şimdi bunu bir karıştıralım. Diyelim ki şuradan başlayalım. Bunu bir çözmeye çalışacağız. Çözümünü anlatmaya çalışacağız. Bu küpte pariti yok. Aslında pariti var gibi ama neyse, o gelirse onu da gösteririm. Şu parça pariti gelmesini engelliyor. Şu gri. Nasıl olduğunu son katmanda çözerken göstereceğim. Tabii öyle bir durumla karşılaşırsak. Aslında parça sayısı çok değil, renk sayısı çok. Tek bir parçaya 4 tane renk koymuşlar. O da biraz kafa karıştırabiliyor. Şimdi diyelim ki şöyle bir karıştırdık. Tamam, bu kadar yeterlidir herhalde. Diyelim ki karıştırdık. Bir yerden başlayacağız tabii. Diyelim ki beyazı seçtik. Beyazdan başlayacağız. Şimdi beyazın artısını bulalım. Merkezini. Beyazın merkezi burada. Bir tarafta beyaz mavi vardı. Beyaz maviyi alttaki maviyle eşleştirmemiz gerekiyor. Nerede? Şurada. Beyaz, mavi. Beyaz mavinin karşısında beyaz turuncu vardı. Şöyle yapsak beyaz turuncu. Ama burada yeşil var. O zaman bu beyaz turuncunun buraya gelmesi gerekecek. Bunun bir yerini değiştirelim. Yok, buraya değil, pardon. Buraya gelmesi gerekecek. Çünkü beyaz böyle geliyor. Turuncusu burada. Turuncu burada olduğuna göre şöyle göstereyim de. Nerede? Şu parça buraya gelmesi gerekecek. Turuncu burada, beyaz burada. Bunu buradan bir çıkartalım. Getirdik. Ters çevirdik. Düzelttik. Beyaz mavi burada. Beyaz turuncu burada. Mavi de burası, bu kısmında eşleşti. Burada da yeşil var. Şimdi burada ne yapıyorduk? Şurada bir beyaz kırmızı var. Beyaz kırmızıyı aslında yapmaya çalışsak.
<clears throat> Köşeden gitmek daha mantıklı acaba? Evet. Şimdi parçaların nereye geldiğini unutursanız yani bulmak bayağı bir uğraştırıyor. Şu köşeyi düzeltmeye çalışıyorum. Yok, bu burada değil. Şu köşeye getirelim. Yok, köşeye de denk gelmedi bir türlü. Yok, gene biz artıdan devam edelim. Bu şekilde bayağı bir galiba uğraşacağız. Beyaz. Şurada mavi olduğuna göre ya buraya mavi gelecek. Evet. Şöyle yapsak. Dönmüyor da lanet. Heh. Yine karıştırdık. Kırmızıyı eşledik. Tamam, turuncuyu da eşledik. Şurada bir beyaz. Bu kısım beyazsa bu kısım yeşil olan bir parçanın buraya eşleşmesi gerekecek.
Diğer beyaz yeşili bulmak gerekecek. Onu bulamadık bir türlü. Hangisi olabilir? Şu olabilir. Turuncu burada, yeşil burada. Şöyle çevirsek. Evet. Yeşil buraya denk geldi. Beyaz buraya denk geldi. Tamam. Bu. Doğru parça bu. Şimdi köşelere çalışalım. Yani artıyı yapmış. Yok, gene olmadık. Şurada bir tane eksik parça var. Şurada bir beyaz, turuncu, yeşil tam buraya denk gelmiş. Burada da o zaman beyaz, kırmızı ve bu tarafı mavi olan bir parça olması lazım. Beyaz, kırmızı, mavi. Böyle bir parça bakalım. Şu. Tamam, şimdi bulduk. Bunu yukarı çıkaracağız. Alt sola, orta aşağı, alt sağ, orta yukarı. Tamam. Şimdi oldu. Artıyı yaptık. Beyazdan artıyı yaptık. Mavisi buraya eşleşti. Yeşili buraya eşleşti. Kırmızısı buraya eşleşti. Turuncusu buraya eşleşti. Yani artı tamam. Şimdi köşelere çalışalım. Köşelerde ne yapacağız? Şunu doğru kabul edelim ama yönünü değiştirmemiz gerekecek. Şu mavi köşe parçasını bir düzeltmeye çalışalım. Aşağı sol, yukarı sağ yapalım. Evet. Şöyle dursa düzgün bir şekilde olmuş oluyor. Tam buraya eşleşmiş oluyor. Bu kısım da buraya eşleşmiş oluyor. Diğer yerlere bakalım. Şuraya, burası turuncu olduğuna göre artının ucu, burası da turuncu olduğuna göre şu kısma bir turuncu parça getirelim. Köşe parçası. O da burada. Bu turuncuyu şuraya denk getirelim. Aşağı sol, yukarı sağ. Tamam. Tam sivri köşe buraya denk geldi. Bu köşe buraya denk geldi. Bu turuncu köşe doğru yerde gibi görünüyor. Diğer yerlere bakalım. Şimdi şu yanlış yerde gibi sanki. Ya da yönü mü farklı? Beyaz içeriyor, mavi içeriyor burada, yeşil içeriyor ama sarı da var burada. Şu köşe parçasında sarı olduğu için burada da sarı olmadığına göre sarı nereye denk gelecek? Diğer köşeye. Yani şu köşeye gelmesi gerekecek galiba. Mı acaba? Mavi tabi. Bir öyle deneyelim.
Bakalım. Bunu buradan bir çıkartalım. Şu köşeyi diğer köşeye getirelim. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Evet, doğru tahmin etmişiz. Bu köşe buraya ait. Neden? Çünkü beyazı buraya denk geliyor. Turuncusu buraya denk geliyor. Yeşili buraya. Kırmızısı buraya. Mavisi buraya. O zaman şuraya bir sarı bir şey gelecek. Sarı bir parça gelecek. Sarısı şurada çünkü. Bu sarının devamı burada olacak. Yani artının şu kısmı yapılmış oldu. Sadece şu köşe kaldı. Şu köşeye bir düzgün bir parça gelecek. O zaman burası beyaz olduğuna göre şuraya da beyaz bir köşe parçası gelmesi gerekecek. Ona bakalım. O da burada. Gelmesi gereken yere çekiyoruz. Aşağı sol yukarı sağ yaparak şu beyazı buraya denk getireceğiz. Aşağı sol yukarı sağ. Oldu mu? Olmadı. Şu minik köşenin yukarı bakması gerekecek. Aşağı sol yukarı sağ. Aşağı sol yukarı sağ. Tamam, şimdi oldu. Yani böylece şu ilk katmanı yapmış olduk. Aynı 3x3'teki gibi ilk katmanı yapmış olduk. Küpü tutuş şeklimiz bu olacak. Çünkü şöyle olmayacak. Şu artının uçları eşleşmiş olacak. Evet. Sesini biraz kıssam mı acaba? Sesim gelebiliyor mu? Bir kademe kısalım. Şimdi şu ilk kısmı yaptık. Artının uçlarını da eşledik. Turuncu burada, mavi burada. Kırmızı burada ve yeşil burada. İlk katmanı yaptıysak o zaman şu orta parçaları yapıyorduk. 3x3'teki gibi. Şundan göstereyim. Beyazı üste alsak, sarıyı alta alsak. İlk katmanı yaptık. İlk katmanı yaptıktan sonra şu parçaları eşledik düzgün bir şekilde. Şu parçaları yapıyorduk. Kenar parçaları. Şu kenar parçaları. Şimdi aynı sistemi bunu da bir uygulamaya çalışalım. Tabii doğru parçaları bulmak önemli. Nereden başlayacağız? Nereden başlayacağız? Şuradan başlayalım. Mesela şurada beyaz var. Burada mavi var. Burada turuncu var. O zaman buraya üstü beyaz olan, burası mavi olan, burası turuncu olan ve altı da yeşil olduğuna göre, gerçi yeşil önemli değil, burası değişebilir.
Bu taraf mavi, bu taraf turuncu, üstü de beyaz olan bir parça lazım. Yani şu. Bunu yan olarak buraya getirirsek üstü beyaz, sağı mavi, solu turuncu, altı da gri. Demek ki bu kısım gri olacak. Yani şu parçayı şuraya denk getireceğiz. Önce eşliyoruz buradan. Aynı 3x3'teki algoritma. Alt sağ, sol aşağı. Alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ, ön sağ. Evet, düzgün bir şekilde eşleşti. Beyazı buraya bakıyor, mavisi buraya, turuncusu buraya. Şimdi diğer bir parçaya bakalım. Burada üstte mavi var, solda mavi var, sağda kırmızı var. Yani mavi, mavi, kırmızı bir parça. Şu. Maviyi buraya eşliyoruz. Bunu sağa çekeceğiz. Bu parça buraya gelmesi gerekecek. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ, ön sağ, alt sola ve ön sola. Bunu da yapınca eşleşmiş oldu. Buraya bakalım. Burada yeşil var. Burada kırmızı var. Üstte de yeşil, sarı, kırmızı var. Yani buraya öyle bir parça gelecek ki tam eşleşecek. Ne olabilir? Bakalım. Şu olabilir. Şu. Çünkü bunu eşleştirirsek kırmızısı buraya bakar. Sarısı yukarı bakar. Yeşili de buraya bakar. Tam olarak şu parça buraya denk gelir. Yine onu eşleyelim. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ, ön sağ, alt sola, ön sola. Böylece bu da eşleşir. Diğer bir parçaya bakalım. Burada turuncu var, burada yeşil var. Üstte de turuncu var. O zaman turuncu, turuncu ve yeşil içeren bir parçayı, yani şunu buraya eşleştirmemiz gerekecek. Küpü böyle tutuyoruz. Uzun bir T gibi düşünelim. Aynı 3x3'teki gibi. Bunu sol tarafa eşleyeceğiz. Alt sağ, sol aşağı, alt sola, sol yukarı, alt sola, ön sola, alt sağ ve ön sağ. Bunu da yaptık. Böylece küpün ilk iki katmanını bitirmiş olduk. Yavaş yavaş şekillenmeye başladı zaten. Son katmana geçtik. Son katmanda aynı 3x3'teki yaptığımız gibi ilk katmanı yaptık. İkinci katmanı da yaptık. Küpü ters çevirdik. Sarılardan artı yapacağız. Sonra da köşeleri yapacağız. Aynı sistem bunda da geçerli.
İlk katman bu bitti. İkinci katman bu, o da bitti. Son katman küpü ters çeviriyoruz. Burada bir artı yapmaya çalışacağız sarıdan. Şimdi küpü tutuş şeklimiz önemli. Nasıl tutacağız? Ona bir bakalım. Ona bir bakalım. Böyle mi acaba? Böyle mi? Galiba böyle. Sarı yeşil burada. Sarı merkez parçası. Ama bu doğru yerde değil. Bunun buraya geçmesi lazım. Bunun da buraya geçmesi lazım. Artı doğru mu? O da önemli tabi.
Don't touch that dial because you are locked into DJ Tarkan.
Neyse bu ikisini doğru kabul edelim. Ya da bir artı yapmaya çalışsak mı acaba? Artı algoritması. Küpü de düzgün tutamadım ki bir türlü. Şöyle durması gerekiyor. Yok, böyle durması gerekmiyormuş demek ki. Böyle durması gerekiyormuş. Evet. Sarı yeşil buraya denk geldi. Sarı kırmızı buraya denk geldi. Bu sarı yeşil turuncu gri burada. Bu burada. Burada bir yanlışlık var. Sadece şu doğru gözüküyor. Bu nereye gelecek? Buraya gelecek. Sarı kırmızı. Bu taraf sarı, bu taraf kırmızı. Tabi bunun yer değiştirmesi gerekecek. <coughs> O zaman şunu şuraya almamız gerekecek. Bunu buraya almak için şu ve şu artının şu ve şunu doğru kabul edelim. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sağ aşağı. Şimdi bakalım sarı kırmızı doğru yere geldi. Sarı yeşil doğru yerde. Tam eşleşmiş. Bu ve bu yanlış yerde. Çünkü burada sarı, kırmızı, gri, mavi var. Sarı burası, kırmızı burası, gri burası, mavi burası. Şu ikisinin yer değiştirmesi gerekecek. Yine küpü böyle tutalım. Bu ikisini yer değiştirelim. Sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sağ yukarı, üst iki kez. Sağ, takılma, sağ aşağı. Şimdi bakalım. Evet. Artı düzgün oldu. Turuncu düzgün eşleşti. Gri bu tarafta, yeşil bu tarafta. Bu da düzgün eşleşti. Mavisi burada, kırmızısı burada, sarı, grisi burada. Şu yanlış zaten. Buna bakalım. Sarı düzgün oldu. Artısı düzgün. Kırmızısı tam eşleşti. Kırmızısı bu tarafta. Bu tarafta sarı olacak. Zaten şu sarı. Yani artı tamam. Artının uçları da tamam. Şimdi köşelere çalışacağız. Köşelerde doğru yerde olan var mı? Ona bakıyoruz. Köşe parçalar şunlar.
Şu kırmızı doğru yerde gibi görünüyor. Çünkü burası kırmızı olacak. Bu yanlış. Burada gri olması lazım. Bu yanlış. Burada yeşil olması lazım. Ve bu yanlış. Burada sarı olması lazım. Doğru parçayı burada tutuyoruz. Yine aynı algoritma, köşeleri yerleştirme algoritması. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Yaptık. Sadece kırmızı doğru. Bunlar yanlış. Yine aynı şeyi bir daha yapıyoruz burada. Üst sağ, sağ yukarı, üst sola, sol yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı. Şimdi bakıyoruz. <clears throat> Evet, kırmızı doğru, sarı doğru, yeşil doğru, gri zaten tam doğru. Şimdi aşağı sol yukarı sağ yaparak bu köşe parçalarını düzleştireceğiz. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, takılma. Oldu mu? Oldu, evet. Şuna bakalım. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Olmadı. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Şimdi oldu. Bunu da bir tur çeviriyoruz. Kırmızıyı düzgün bir şekilde yerleştireceğiz. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Bu da düzgün oldu. Bir tur daha çeviriyoruz. Şimdi pariti gibi görünüyor ama pariti değil. Çünkü buralar bozuk, düzelmedi. Buraları düzeltmek için şu gri parçaya ihtiyacımız olacağını başta söylemiştim. Bu üçgen olduğu için ne tarafa döndürürsek döndürelim yine aynı şekilde yerleşecek ama buralarda düzelmiş olacak. O yüzden bunu kullanacağız. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Bakıyoruz, bu kısımda düzelme var mı? Yok. O zaman tekrar. Zaten bu nasıl dönerse dönsün tam üçgen bir şekilde olduğu için bunun yönü fark etmeyecek ama buralar düzelmiş olacak. Tekrar devam ediyoruz buradan. Aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ. Şimdi evet, şimdi düzeldi her taraf. Bu zaten fark etmiyor. Şimdi üst kısmı çeviriyoruz. Tam denk getiriyoruz. Turuncular, yeşiller, yeşiller, griler. Ve böylece küpün tamamını çözmüş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Yani 3x3 elmas kesim bu küp bu şekilde çözülüyor. Pek bir farkı yok. 3x3 ile aynı. Ama dediğim gibi parça sayısı fazla olduğu için, yani renk sayısı fazla, parça sayısı da fazla değil. Renk sayısı fazla olduğu için biraz kafa karıştırabiliyor. Doğru parçaları bulmak için biraz uğraştırabiliyor.
Çözmeye başlarken yani beyazdan yaparsanız griyi sona bırakırsanız şu parçaya ihtiyaç oluyor. Bunu en sonunda kullanırsınız zaten. Yani bu şekilde çözülüyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın.